Herkese merhabalar. altıncı sınıf sosyal bilgilerin dördüncü senaryosuyla karşınızdayız. Çok önemli bir senaryo. Bu senaryodan mutlaka öğretmeniniz sizlere sorular soracak. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Elif'in dahil olduğu gruplar ve bu gruplardaki rollerine iki örnek veriniz. Elif'in dahil olduğu gruplardaki rollerine ait hak ve sorumlulukları nelerdir? Birer örnek yazın. Şimdi Elif ne demiş? Okulumuzun tiyatro kulübüne katıldım bu yıl. Herkes işte e, görevini büyük bir ciddiyetle yapıyor. Ben de oyunculardan biriyim. Hmm, güzel. Ve yönetmenimiz bize her zaman bir oyunun başarısı ekip çalışmasıyla olur derdi. Ailem de bu süreçte bana destek oldu. Provalarımı aksatmam için beni e, zamanda tiyatro salonuna bırakıyordu. İşte ayrıca derslerime düzenli çalışmam konusunda beni teşvik e, ettiler diyor ailesi için ve hem okulda hem de evde sorumlulukları yerine getirmeye özen göstermiş. Peki bir kere okul grubunda yer almış, aile grubunda yer almış, e, tiyatro kulübü değil mi? Tiyatro kulübünde yer almış. Peki Elif'in dahil olduğu gruplardan birine ait hak ve sorumlulukları istiyor bizden. Mesela e, aile grubundaki hakkı ne olabilir? Bu arada kül yanımızda. Hak ve sorumluluk. Evet.
Ee, sevgi hakkı, barınma hakkı, beslenme hakkı.
Evet. Sevgi görme, barınma, beslenme ailede. Peki sorumluluk nedir?
Odasını temiz tutmak, ailesine yardım etmek, destek olmak.
Evet. Odasını toplama ve temiz tutma. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci sorumuzdayız. İnsanların zaman içinde yer aldığı gruplar ve buna bağlı olarak rolleri değişmektedir. Bu durumu bir örnekle açıklayınız. Mesela insan doğduğu bir ailenin, bir annenin, babanın evladı oldu. Evlat. Daha sonra büyüdü, okula gitti. Öğrenci rolü. Daha sonra işte bir meslek sahibi oldu. Örneğin e, müzisyen olsun. Evet. E daha sonra sevgili arkadaşlar evlendi, bir eş oldu. E onun da çocuğu olunca baba veya anne rolü üstlenecek. Hatta çocuğun da çocuğu olursa to, e, torunu sahibi olacak. Büyük anne, büyük baba olacak. Üçüncü sorumuzdayız. Bu ifadeleri kullanan bir araştırmacı toplumsal birlikteliğin oluşmasında etkili olan hangi unsurun önemini vurgulamıştır? Bir milletin kainatı ve hayatı kendisine göre adlandırması, seslendirmesi, onu kendince yorumlamasıdır. Milleti oluşturan bireylerin birbirleriyle iletişim kurmalarını sağlayan kültür unsurudur. Bakın, iletişim kurmamızı sağlıyor, seslendirmemizi sağlıyor. Bu kültür unsuru hangisiydi? Dildi tabii ki de, değil mi? Dil unsuruydu. Peki Kül, ne diyorsun dil unsuru ile ilgili?
Çok önemlidir. Kültürel aktarım olmaz, dil olmazsa.
Aynen öyle. Türk milletinin en zor zamanda kendi halkına yardım etmesi, birlik ve beraber Türk milletinin en zor zamanda kendi halkına yardım etmesi hangi duyguyla açıklanabilir? altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinde Türk halkı tek yürek olup maddi ve manevi yardımlar yapmıştır. Türkiye'nin her yerinden insanlar depremzedelere destek olmak için seferber olmuştur sevgili arkadaşlar. Peki Kül, Türk milleti hangi duyguyla bunları yapmıştır?
Hmm, yardımseverlik, dayanışma, birlik ve beraberlik.
İşte bu. Ve vatanseverlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Doğal kaynakların kirlenmesi sonucu ortaya çıkan sorunlardır. En önemli nedenleri arasında bilinçsiz tüketim ve geri dönüşüm eksikliği yer alır. Metinde belirtilen toplumsal sorun hangisidir?
Doğal kaynakların kirlenmesi diyor, çevre kirliliği.
Evet, yani çevre sorunları.
Ben görüyorum hep çocuklar yere çöp atıyorlar. Okulda bunu öğreniyorlar halbuki. Aileleri de söylüyor.
Vay. Peki bu sorunlara karşı hangi önlemler alınabilir Kül?
Yerlere çöp atmamalıyız. Aynı zamanda geri dönüşüm alışkanlıkları kazanmalıyız. Aynı zamanda fabrikalar mesela bacalarına filtre takabilirler.
İşte bu kadar.
Ağaçlandırma çalışmaları yapılabilir.
İşte bu kadar.
Tek kullanımlık plastikler yerine uzun süreli kullanımlı bez çantalar, cam şişeler kullanılabilir.
Aynen öyle Kül. Gıda israfına karşı alınabilecek önlemlerden ikisini yazınız. Kül, ne yapılabilir?
Artan yemekleri değerlendirebiliriz veyahut paylaşabiliriz.
Bu kadar. Aynen öyle. İhtiyacımız kadar ürün alabiliriz. Bunun dışında e, işte e, örneğin hafif böyle birkaç günlük ekmekleri ne yapmalıyız? İşte kızartma olarak kullanabiliriz. E, veya tost olarak kullanabiliriz, değerlendirebiliriz.
Değerlendirebiliriz.
Böylelikle çalışmamızın sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Evet Kül, sıradaki çalışmaya geçelim mi?
Geçelim. Hadi başarılar.